Kıymetli dostlarım, hepinize selam olsun. Ben İhsan Yaman. 10 Ekim piyasa analizi ve salı tarama listesiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz pazartesi günü, yani dün itibariyle çok oynak bir piyasa yaşadık. Sanki savaşa biz giriyormuşuzcasına -3'e yakın bir düşüş. Bugün de rally havası vardı. Artı 3'lük bir kapanış söz konusu oldu. Çok enteresan şeyler oluyor. Maalesef ki borsamız bu tür şeylerden, yani rüzgardan nem kapan bir boyuta erişmiş durumda. Tabi bu durumu gerçekleştiren kişiler var. Yani para sahiplerinin, piyasa sahiplerinin yaptığını görüyoruz, hepimiz de biliyoruz. Maalesef ki panik satışlarıyla özellikle bu halka arza katılan yeni yatırımcıları paniklettirip malını alma derdinde olan büyük bir kitle söz konusu. Lütfen hani bu tür şeylerde çok fazla kredili işlem yapmayın, açığa satış yapmayın, yani riskli şeyler yapmayın. Ve böyle zamanlarda günlük trade ettiğinizde pozisyon altında pozisyonunuzu kapatın ama orta ve uzun vadedeki pozisyonlarınıza çok fazla dokunmayın. Aynı bugün olduğu gibi endeksi hiçbir şey yokmuş gibi alırlar yukarı yönlü ve malsız kaldığınızda kalırsınız, moral bozar. O yüzden piyasaların düşerken ve yükselirken oturmasına dikkat edin. Yani bir günlük düşüşten ya da bir günlük yükselişten karar vererek hareket etmeyiniz. Aynı şekilde bugünkü yükseliş de aynı. Yani bugün yükseldi de rally onayı mı aldı? Alakası yok. Dün düştü diye yani tam tersine ayı piyasası onayı mı aldı? Alakası yok. Bu tür olaylarda her zaman şunu söylüyorum. Yani 8403 üzerinde 3 günlük bar kapanışı yapamadık. Yani burada onay alıp 3 günlük bar kapatmamız şart. Haftalık kapanışları burada yapmamız şart ve ay kapanışını bu seviyenin üzerine yaptığımızda onay almış oluruz. Ama şu an bir testere piyasası içerisine gidiyoruz. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Videoya kısa bir böyle yani bilgiyle girmek istedim. Kısa bir hatırlatmayla tekrar videoya başlamak ve devam etmek istiyorum. 28 Ekim Cumartesi günü İstanbul'da gerçekleştireceğim borsada strateji oluşturma, teknik analiz ve algoritmik trade eğitimi olacak. Katılmak isteyen dostlarım iletişim numarası üzerinden arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Eğitimde hem kendi trade stratejimi hem de orta ve uzun vadede nasıl bir yol izliyorum, kullanmış olduğum indikatörler ve uygulamış olduğum sistem nasıl, bunun üzerine bir eğitim veriyorum. Sonrasında WhatsApp eğitim grubumuz var. Burada ömür boyu sizlere, eğitime gelenlere destekte bulunmaya devam ediyoruz. Eğitime katılmak isteyenler iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler değerli dostlarım ve Gelelim öncelikle BIST 100 endeksinin orta uzun vadedeki görünümüne. Şimdi dikkat edin, haftalık grafikte BIST 100 endeksinde kapanış 8442.79, baktığınızda harika bir görüntü. Yani bugünkü tepki muazzam bir tepkiydi. Yine söylüyorum, yani burada ne düşüş için ne de yükseliş için tam anlamıyla bir onay almadık. Yukarı yönlü hareketlerde, yani şu seviyelerde 3 günlük bar kapanışı günlük periyotta gerekli olacak. Haftalık bar kapanışı özellikle 8403 üzerinde haftalık kapatmamız şart. Buranın üzerinde artık Ekim ayı içerisinde gidişat bizler için önemli olacak. Şimdi 8442 kapattığımız, yani bugünkü kapattığımız rakam. Yukarı yönlü hareketlerde 8562'lik geçen hafta oluşturduğumuz bir bar direnci söz konusu. Hani daha önce videolarda sizlere bahsetmiştim. Şimdi bar dirençleri önemlidir. Haftalık bar direnci 8562 olarak takip etmemiz gerekiyor. Yani yükselişin devam edebilmesi için burası bizler için artık psikolojik direnç. Yeni haftada hem 8403 üzerinde kapanış yapar hem de bar direnci 8562 üzerine atabilirsek yükseliş onay almış olacaktır. Ama bu seviyenin altında tam anlamıyla onay almış olmaz. Buralarda dikkat etmemiz gerekir. Daha önceki videolarda sizlere şunu söylemiştim. Biz bu seviyelerde 8400'den ziyade bir nevi düzeltme yaşasaydık, endekste bir düşüş olsaydı, işte 7140-7300 seviyelerine kadar bir düzeltme olsaydı bundan çok çok daha sağlıklı olacaktı. Tabii ki ben de istiyorum endeks yükselsin, 10.000, 15.000, 20.000 olsun. Bunu defalarca dile getirdim. Düşüşler aslında sert yükselişlerin sinyalidir. Biz burada acele ettik ve Merkez Bankası faiz kararından sonra da yükselişe başlamış olduk. Artık bundan sonrası için yapmamız gereken olay şu: piyasaları yorumlarken geri çekilmelerde stop olacağımız seviyeyi bilebilmek, yani stop olacağımız noktayı çok iyi tespit etmemiz gerekiyor. Artık her şey olabilir. Yani bizim yapmamız gereken sadece yol haritamızı net bir şekilde oluşturmamız gerekiyor. Yukarı yönlü gittiğinde herhangi bir problem yok. Çünkü para kazanmaya devam edeceğiz. Bu olayda özellikle sermaye piyasalarında para kazanmak istiyorsanız en önemli unsur bence geri çekilmelerde portföyünüzden ne kadarını zarar limitiniz var, ne kadarını riske atabiliyorsunuz. Bu noktayı çok iyi tespit edebilmek lazım. Yukarı yönlü hareketlerde hiçbir zaman sıkıntı olmuyor. Çünkü para kazanıyoruz. İnsanın hoşuna gidiyor. Ama geri çekilmelerde 1 milyonluk bir portföyünüz var. 100 bin lira zarar çıkartılabilir bir zarar. Ama bunun üzerinde 200, 300, 400 binlik zarar oluştuğu zaman bunların matematiksel bir karşılığı var. O yüzden çıkartılabilir zarar kadar riske atın.
Yani ikinci bir işlem açtığınızda stop loss olduktan sonra ikinci bir işlem açtığınızda yeni işlemde çıkartabileceğiniz bir zarar limitiyle tekrar pozisyona girin. 1 milyonluk portföyde 400 bin liralık zararı çıkartmak çok zordur ama 100 bin liralık zarar çıkartmak piyasa profesyonelleri için ve ya da yükselen trendde pozisyonu doğru hissede açtığınızda zararı çıkartmak basittir. Şimdi grafikte yapmamız gereken olay şu. Son barda dikkat edin 8193.44'lük bir bar desteği var. Bu hafta özellikle 8193.44 desteği bizler için bu hafta önemli olacak. Bu seviyenin altında maalesef ki üzüleceğimizi düşünüyorum. Ama bugünkü kapanışa baktığımızda endekste bir umut verici bir kapanış söz konusu oldu ama bugünkü tek bar yeterli değil. Bunu tekrar ifade etmek istiyorum. Yani biz bugün çarşamba, perşembe ve cuma kapanışı bu seviyelerde olduğu süre boyunca herhangi bir sıkıntı yok. Yukarı yönlü özellikle haftalık kapanışta onay aldığımızı söyleyebilirim. Bar direnci olarak takip etmemiz gereken önemli rakam ise 8562 olacaktır. Yani bu hafta endekste takip etmeniz gereken direnç 8562, geri çekilmelerde takip etmeniz gereken destek 8193 olsun. Bu iki rakamı lütfen yazarak, lütfen bu hafta içerisinde takip ederek pozisyonlarınızı değerlendirin. Tabii göstergelere baktığımızda orta ve uzun vadede yine söylemek istiyorum. Benim 29 Mayıs'ta yukarı yön trendin yukarı yönü gideceğinin sinyalini aldığımız gösterge halen daha negatif bölgede devam ediyor. Bu da tabii testere piyasasının devam edeceğini gösteriyor değerli dostlarım. Bu gösterge ne zaman yukarı yönlü trendin onayını aldı, o zaman biz de rahatlamış oluruz. Osilatöre baktığımızda aslında tabii ki bugünkü oluşan trend yönünden dolayı yukarı yönlü bir sinyal devam ettiğini gösteriyor. Umut ediyorum ki bu hafta 8193 desteğinin altına inerek kapatmayız ve 8500, yani buradaki bar direnci 8562 üzerinde haftalık kapanışı yaparsak en kötü şartlarda artık yani hiçbir şey olmadı, 8403 üzerinde kalıcı kapanış yaparsak bizler için kısmen iyi olacak değerli dostlarım. Ama bahsetmiş olduğum destek ve direnç seviyelerini lütfen yazarak takip edin. Sizler adına faydalı olacaktır. Günlük periyotta da kısa bir analiz yapalım. Endeksin bugün tepki yükselişini gördük aslında. Bu tam anlamıyla yükseliş değildi. Kapanış 8442.79 oldu. 8402 pivot direncinin üzerinde kapatması endeks adına gayet de olumlu ve pozitif bir kapanış olduğunu ifade etmek istiyorum. Gün içi trade ederken takip etmemiz gereken destek seviyemiz 8402.52. Gün içi trade ediyorsanız bu rakam önemli olacaktır. 8402'nin altında güç kaybederiz ve Trade pozisyonlarında özellikle endeks çarpanı yüksek olan hisselerde dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. 8402.52 desteği ilk desteğimiz. İkinci önemli desteğimiz günlükte ve haftalık trade edenler için 8297 desteği olacaktır. Bu iki rakamı gün içi ve haftalık trade edenlerin takip etmesi gerekiyor. Yukarı yönlü hareketlerde günlük ve haftalık bantta baktığımızda 8625'lik bir özellikle R1 direnci, pivot direncin üzerinde R1 direnci söz konusu. Zaten bu seviyede rahatlayacağız artık. Yani özellikle 8625 seviyelerin üzerinde bir rahatlama gelecek endekse. Fakat bu testere piyasasının bir süre daha gideceğini söyleyebilirim. Çünkü dün Bankof'un satışlarını gördük. Bugün saat 2 civarında yaklaşık 1 milyar TL'lik net alıma geçen bir Bankof var. Aslında Bankof'a genel olarak yatırımcı kızıyor, küfrediyor ama Bankof bu piyasayı domine eden en büyük kurumlardan bir tanesi. Çünkü likiditeyi, likiditasyonu sağlayan bir kurum Bankof ve Yapı Kredi gün içi yapmış olduğu trade'ler önemli oluyor. Sadece bizim yapmamız gereken burada trade edenler bu Bankof, Yapı Kredi, Yatırım Finans Bank, HSBC, Ak Yatırım, Deniz Yatırım, yani piyasada aktif olan aracı kurumları yakinen takip edebilir. Fakat orta ve uzun vadeli hareket edenlerin bunlara bakmasına gerek yok. Bunlar ben gibi traderları, yani gün içi işlem yapanları ilgilendiren noktalar. Orta ve uzun vadede pozisyonu değerlendirmek için de hissenin takasına, yani park edilen kısmına bakmak lazım. Yani büyük aracı kurumların yüzdelik paylarını park ettikleri kısımda, yani yüzdelik paylarında bir azalma ya da artma var mı onlara bakmak lazım. Bu tür hareketler gün içi trade edenleri ilgilendiriyor. Tabii Bankof gibi kurumlar, tekrar söylüyorum, piyasayı domine ettiği için önemli. Bu kurumları iyi okumak lazım. Aslında Bankof'a kızmaktan ziyade Bankof bizim için çok büyük bir gösterge. Şimdi hisselere başlamadan önce sadece bugün için sektör analizi yapmak istiyorum. Öncelikle BIST 30 sektörlerine bakacak olursak işte en çok bugün Kontrolmatik'te bir para girişi söz konusu olmuş. Sonrasında ODAŞ'ta bir para girişi olmuş. Sırasıyla baktığımızda Petkim ve sonrasında gübre fabrikalarında bir para girişi olmuş. BIST 30 şirketlerinde BIST sektör analizine baktığımızda özellikle bu hafta, yani bu hafta dediğimiz pazartesi ve salıya alarak baktığımızda bugün itibariyle teknoloji sektöründe bir para girişi var. Arkasına işte ticaret sektörleri, sonrasında da işte kimya, petrol ve plastik sektörleri geliyor. Bu kısımdan bakabilirsiniz. Günlük olarak, yani bugün için baktığımızda işte factoring firmalarına çok ciddi bir para girişi olmuş. Spor endeksine, arkasında ulaştırma endeksine ve işte metal sektörüne de bir para girişi olduğunu söyleyebilirim.
Bunlar böyle günlük ve haftalık baktığınızda sizi yönlendirebilecek göstergeler. Bunları da Matrix üzerinden bakabilirsiniz sevgili dostlarım ve gelelim salı tarama listesine. Salı tarama listesinde klasik 10 hissenin detaylı analizini sizlerle paylaşacağım. Tekrar belirtmek istiyorum. Niye 10 hisse? Şimdi 10 hisse sizlerin de algısını açmak ve sizlere de bir finansal okur yazarlık kazandırmak adına paylaşıyorum. Burada kendi analizinizi, kendi kararlarınızı vermeniz şart. Ben tabii ki buradan 3 hisse, 4 hisse de pozisyon açıyorum, ayrı bir şey. Ama bu 10 hisseyi paylaşmamdaki etken sistemde, yani 500 hisse içerisinde 10 tane potansiyel hisseyi paylaşıyorum. Bu 10 potansiyel hisse içerisinden de siz değerlendirerek, analizinizi yaparak, aracı kurum dağılımı, takas analizi ve piyasa haberlerine bakarak kendi kararlarınızı verebilirsiniz sevgili dostlarım. Salı tarama listesinin ilk hissesi Karsan uzun zamandır ne oldurdu ne öldürdü. Yani maalesef ki Karsan'da çok sert hareketler göremedik. Bugün itibariyle kısmi bir para girişi oldu. Dikkat çekici hisse kapanışı 12.13. Yukarı yönlü hareketlerde 12.28'lik yakın direnç ve 12.56'lık pivot direnci takip edilmesi gerekiyor. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk rakam 11.91 ve önemli desteği 11.83, özellikle 11.83 altında hisseyle çok fazla duygusal bağa girmemeniz gerektiğini ifade etmek istiyorum. Bugün itibariyle bir para girişi var. Aslında son bir aylık döngüye baktığımızda tabana yayılan bir hacim var. Fakat yetersiz hacim, para girişleri olmuş çıkmış. Şimdi Karsan'da yukarı yönlü hareketlerin sert devam etmesi için 14.35 direncin üzerine atması şart. Ama uzun zamandır bu seviyenin de altında diplerde geziyor. Şu an için yani son 1-2 aylık süreçte bir yükseliş gerçekleştirmiş. Maalesef ki 14.35'i kırmadığı sürece Karsan'da yukarı yönlü hareketlerin olacağını düşünmüyorum. Haftalık ve günlük trade edenler bahsetmiş olduğum destek ve direnç rakamlarına göre inceleyebilirler hisseyi. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi, yani zaman zaman portföyüme alıyorum. Canti'yi biliyorsunuz diplerde kalmış bir hisse, gösterge olarak diplerde kalmış bir hisse. Bugünkü kapanışı 19.82. Yukarı yönlü hareketlerde takip etmemiz gereken rakam 20.49'luk pivot direnci var. Geri çekilmelerde 19.27 önemli destek olacaktır. Bu seviyenin altında trendi bozulur. Tekrar 16 seviyelerini test edebilir. Para girişine bakacak olursak yine yani tabloda son 4 haftalık periyotta tabana yayılarak artan bir hacim var. Şu kısımda mal toplanıldığını düşünüyorum. Hissede yukarı yönlü hareketlerde özellikle 23.89-24 seviyesinin üzerinde hissede yukarı yönlü sert hareketler başlayacaktır.
Teknik olarak analiz etmemiz gerekirse burada 24 seviyesinden sonra 33 seviyeleri psikolojik direnç olacaktır. Bu seviyenin üzerine atmasıyla beraber tekrar yukarı yönlü hareketlerde görmüş olduğunuz gibi buradaki kademeli direnç seviyelerini görür. Daha sonra da rally'nin yukarı yönlü sert hareket etmesi için bu seviyeleri görme ihtimali vardır. Fakat bunlar için öncelikle sıralı dirençleri takip etmemiz lazım. Yani bu hisse 71 seviyesine gelme ihtimali yüksek. Fakat buraya gelene kadar önce geçmesi gereken yollar var. Bunların da en büyüğü özellikle 23.83, yani bu seviyenin üzerine 23.89 pardon, bu seviyenin üzerine atması şart. Göstergelerde tabana eğilen hacmin devam etmesi gerekiyor. Yani bu periyodun uzun süre devam etmesi gerekiyor. Ve indikatörleri de trend şeklinde yukarı yönü desteklemesi gerekiyor. Bu bir süreç alacaktır. Yani bu kısa sürede olacak bir olay değil. Bu hisseyi de bahsetmiş olduğum destek, direnç ve göstergelere göre takip edebilir, inceleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi Dohol, kapanış 14.48. Yukarı yönlü hareketlerde bar direnci 14.87, geri çekilmelerde pivot desteği 13.95 hedef destek olarak takip edilebilir. Tabana yayılan güzel bir hacim var hissede. Göstergeler trend yönü yukarı yönü destekliyor. Özellikle hissede 14.87 üzerinde hareketlenmeler görülecektir. Bahsetmiş olduğum destek direnç rakamlarına göre hissi inceleyebilir, değerlendirebilirsiniz sevgili dostlarım. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi Şekerbank. Güzel bir kapanış olmuş ve hisse 5.23, yani bu seviyeleri kırdıktan sonra 5.30, 5.23 bu seviyeleri kırdıktan sonra çok sert bir hareket başlamış. Şu an kapanış 7.60, yukarı yönlü hareketlerde 7.87'lik bir direnç söz konusu. Geri çekilmelerde 7.40 ve 7.09'luk yakın destekleri var. Para girişi uzun zamandır baktığımızda hissede artan bir hacim var. Göstergeler olumlu göstergelerle beraber kapanışın da yani trend yönünü yukarı yönlü desteklediğini söyleyebilirim. Sadece hissede destek seviyelerini takip etmeniz gerekiyor. Destek seviyesinin altına kalmadığı sürece pozisyon halen daha geçerliliğini sürdürecektir. Ve pozitif bölgede kalmaya devam ettiği süre boyunca da yükseliş eğilimini devam ettirecektir değerli dostlarım. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi Tuğçelik, kapanış 91.40. Yukarı yönlü hareketlerde 94 ve 96.25'lik hedef dirençleri var. Geri çekilmede pivot desteği olan 86.10 desteği önemli rakam olacaktır. Hissede 86.10 desteğinin altında günlük ve haftalık trade yapanlar için trend bozulacaktır. Bu seviyeye dikkat etmeniz gerekiyor.
Hissedeki tek sıkıntı şu, aslında geçen hafta itibariyle artan bir hacim söz konusu iken bugün itibariyle bir hacimsizlik, yani yetersiz bir hacim var. Yeni haftada yani çarşamba itibariyle bu hissede hacim kontrolü yapmamız gerekiyor. Hacim kontrolüyle beraber göstergeleri de yakından takip etmemiz gerekecek hissede. Çünkü para her şeydir. Para piyasayı yapar, para trendi oluşturur, para tatlıyı yapar. O yüzden para girişlerini okumayı özellikle öğrenmenizi tavsiye ediyorum değerli dostlarım. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi Anadolu Efes, kapanış 114.50. Yukarı yönlü hareketlerde 118.43'lük psikolojik direnç söz konusu. Bu seviyenin üzerinde sert hareketler görülebilir. Geri çekilmelerde pivot desteği 112.46 olarak takip edilmesi gerekiyor ve bar desteği 109.60 önemli destek seviyelerinden bir tanesi. Çok uzun zamandır gerçekten tabana yayılan ve yavaş yavaş mal toplanılan bir hacim artışı görüyorum. Göstergelere baktığımda bu hacim artışıyla beraber aslında eşleşiyor. Trend yönünün aslında şu kısımlarla beraber baktığımızda yatay trend olduğunu görüyoruz. Bu hissede yatay trendin kırılması için özellikle 118.43 seviyesini hacimle beraber kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü yatay trendlerde para girişleri yetersiz olduğu zaman bu yatay trend devam edebilir. Burada yapmamız gereken yine aynı şekilde para girişlerini takip etmemiz olacaktır sevgili dostlarım. Ve salı tarama listesinin bir diğer hissesi Şok Market. Bugün JP Morgan haberinde perakendecilik sektöründe Şok Market, Bimaş ve Migros'taki hedef fiyatlarını güncellemişti. Bunları Twitter hesabımdan paylaştım. Gün içerisindeki haberleri Twitter hesabım Yaman Altre İhsan hesabından takip edebilirsiniz. Ve bugün kapanışa baktığımızda perakende sektöründe olumlu kapanış yapan hisselerden bir tanesi Şok Market. Kapanış 66.85, özellikle takip etmemiz gereken yakın direnç 67.51 ve bar direnci 68.10 olacaktır. Hissede geri çekilmelerde dikkat etmemiz gereken ilk destek 64.50 ve pivot desteği 63.03 olarak takip edilmesi gerekiyor. Hacimdeki artış dikkat çekici. Özellikle göstergelere baktığımızda hacim artışının göstergelerin de trend yönünü yukarı yönlü desteklediğini gösteriyor. Yapmamız gereken yarın yani çarşamba günü itibariyle para girişinin devam edip etmediğini kontrol etmek olacaktır değerli dostlarım. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi Pardus girişim, kapanış 9.36. Yukarı yönlü hareketlerde 9.50'lik bir direnç söz konusu. Geri çekilmelerde pivot desteği 8.99 önemli destek olacaktır.
Tabana eğilen güzel bir hacim var. Fakat bu hafta tabii ki volatilitenin yüksek olmasından kaynaklı yetersiz bir hacim görüyorum. Göstergelere bakacak olursak kısmi pozitif göstergeler yukarıda 950 direncini kırmasıyla beraber göstergelerin de yukarı yönlü hareketine devam edeceğini söyleyebilirim Pardus girişimde. Ve salı tarama listesinin bir diğer hissesi gayrimenkul sektöründen Edip. Kapanış 6.19 pardon 16.19. 15.92'lik direncin üzerinde kapatması aslında hissede yukarı yönlü bir sinyal yaktığını söyleyebilirim. Bu hissede dikkat etmemiz gereken olay şu, aslında hisse sığ değil ve uzun zamandır baktığımızda bu seviyelerde aracı kurum dağılımlı ve takasında bir mal toplanıldığını gördüm. 15.92 direncin üzerine kapatması da hisse için bir artı oldu. Takip etmemiz gereken ilk destek noktası 15.92 ve pivot desteği 15.66 olacaktır. 15.66 seviyesinin altında dikkatli olmak ve hissede pozisyonda devam etmemek gerektiğini söylüyorum. Çünkü 15.66 altında hissede yükselen trendin desteği kırılacaktır. Bu seviyenin altında hacim yetmediği süre boyunca maalesef ki pozisyonda terse kalıyoruz. Yani bu tür hisselerde destek altında pozisyonu kapatmayı bilmemiz şart. Yukarı yönlü hareketlerde 16.58 direnç önemli olacaktır. 16.58 direnci üzerinde hedef 19.17 ve daha önce test etmiş olduğu tepe dirençleri olur hissede. Bugünkü hacim artışına baktığımızda para girişi bugün itibariyle olumlu. Fakat göstergeleri de tam anlamıyla olumlu demek yanlış olacaktır. Çünkü para girişinin devam etmesi gerekiyor. Hisselerde para girişinin devam etmesiyle beraber göstergelerin olgunlaşması da hisseyi farklı bir boyuta getireceğini söylemek istiyorum. Ve salı tarama listesinin son hissesi savunma sektöründen Papil, kapanış 35.02. Blok bir para girişi söz konusu hissede. Blok para girişiyle beraber göstergelere baktığımızda trend yönünü yukarı yönlü desteklediğini söyleyebilirim. Hissede yani bir bar oluşmuş bugün cuma itibariyle en yüksek ve en düşük seviyeleri gördüğünü görüyoruz bar olarak. Hissenin bar direnci 38.40, 34.82'lik en düşük seviyesi olmuş bar desteği. Geri çekilmede bizim hissede takip etmemiz gereken ilk rakam 33.90 olacaktır. Bu seviyenin altında hissede trend bozulur. Yukarı yönlü hareketlerde özellikle 37.16'lık direnç önemli hedef seviyemiz olacak. Hissede blok para girişi var ve blok para girişinde göstergeyi yukarı yönlü desteklediğini söyleyebiliriz Papil'de.
Değerli dostlarım, 10 Ekim piyasa analizi ve salı tarama listesiyle ilgili anlatacaklarım bunlar. Umarım videonun faydasını görürsünüz. Umarım yeni hafta sizler için bol kazançlı ve bereketli geçer. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.